Merhaba çocuklar. Güzel ve çirkin masalını dinlemeye hazır mısınız? Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, uzak diyarlarda rengarenk çiçeklerle dolu yemyeşil ormanların ortasında küçük bir kasaba varmış. Bu kasabada güzelliği kadar kalbi de temiz olan bir genç kız yaşarmış. İsmi ise Güzelmiş. Güzel, gösterişten hoşlanmaz, pahalı elbiseler yerine kitaplara değer verirmiş. En büyük hayali yeni yerler görmek, maceralara atılmak ve içindeki iyiliği paylaşmakmış. Bir gün Güzel'in tüccar olan babası uzun bir yolculuğa çıkacakmış. Kızlarına ne getireyim diye sormuş. Kimi elmas istemiş, kimi kumaş. Ama Güzel sadece bir gül istemiş. Baba dönüş yolunda fırtınaya yakalanmış ve ormanda yolunu kaybetmiş. Soğuktan ve yorgunluktan bitkin düşerken karşısına kocaman ve gizemli bir şato çıkmış. Kapısı açık, içerisi sıcacıkmış. İçeri girip yemek yiyip dinlenmiş. Tam ayrılacakken bahçede bir gül görmüş ve Güzel için koparıvermiş. İşte tam o anda gür bir ses yankılanmış. "Benim evimi kullanır, üstüne bir de gülümü çalarsın ha!" diye yankılanan ses kocaman ve korkunç görünümlü bir canavarmış. Aslında bir zamanlar yakışıklı bir prens olan bu çirkin, kalbindeki kibir yüzünden bir peri tarafından lanetlenmiş. Laneti bozmanın tek yolu biri onu gerçek kalbiyle sevinceye kadar zamanın geçmesini sabırla beklemekmiş. Çirkin babayı cezalandırmak istemiş. Ama adam yaşlı ve hasta olduğu için ona acımış. Ancak bir şartı varmış. Ya kendisi kalacak ya da yerine bir kızı gelecekmiş. Bizim Güzel babasının başına gelenleri öğrenince hiç düşünmeden şatoya gitmiş. Şato ilk başta korkutucuymuş ama zamanla alışmış. Orada yalnızca karanlık değil, umut da varmış. Şatoda konuşan saatler, şamdanlar, çaydanlıklar hepsi aslında lanetlenmiş insanlarmış.
Çirkin kaba görünse de aslında nazik ve düşünceliymiş. Güzel zamanla onun içindeki iyiliği fark etmiş. Birlikte kitaplar okumuşlar, şarkılar söylemişler, kar tanelerinin dansını izlemişler. Kalplerindeki sevgi filizlenmiş. Bir gün babasının hastalandığını öğrenen Güzel hemen evine dönmek istemiş. Çirkin müsaade etmiş. Güzel babasını iyileştirmiş ama şatodaki dostlarını çok özlemiş. Güzel geri döndüğünde çirkin onu beklemekteymiş. Ama o da hastaymış. Güzel gözyaşları içinde ona "Seni seviyorum, görünüşün değil, kalbin için" demiş. Ve o anda gökyüzü parlamış, bir büyü çözülmüş. Çirkin yeniden yakışıklı bir prense dönüşmüş. Şatoda canlanmış. Herkes eski haline kavuşmuş. Güzel ve prens büyük bir sevgiyle birbirine sarılmış. Sonra da büyük bir şenlik yapılmış. Tüm kasaba sevginin dış görünüşe değil, iç güzelliğe bağlı olduğunu öğrenmiş. Ve gökten üç elma düşmüş. Biri güzele, biri çirkine, biri de içindeki sevgiyle güzeli ve çirkini anlayanın başına.